Kanalıma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Linda bebeğimizin bacaklarını ve kollarını örmüştük. Bu videomuzda da başını öreceğiz. Başı için dediğim gibi zaten Catania kullanıyorduk. Bir önceki videomda söylemiştim. Catania'nın ten rengi kodunu yazacağım size açıklama kısmında. Göz olarak da 10 milim kilitli göz kullanacağım. Siyah renk kullanacağım ben. Şimdi kafamızın yapımıyla başlayalım. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 6 tane sık iğne yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Şöyle şu şekilde sıkıştırdım. 6 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra arkadaşlar bir de bir sonraki sıramızda hepsinin içine çift batarak arttırma yapacağım. 6 sık iğnenin içine 6 defa çift batarak 12 sık iğneye ulaşacağım. Evet, 12 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bu sıramızda bir tane düz örüyorum. Hemen yanındakine bir tane arttırma yapıyorum. Bir düz bir arttırma olarak bu sıranın sonuna kadar tamamlıyorum. 18 tane sık iğnemiz olacak. Evet, şimdi bir sonraki sıramızdayız. 1, 2, 2 tane düz örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. 2 düz bir arttırma şeklinde sıra sonuna kadar örelim. 24 tane sık iğnemiz olacak. Evet, bir sonraki sıramıza geldik. Düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir tane arttırma yapıyorum. 3 düz bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. 30 tane sık iğnemiz olacak. Evet, bir sonraki sıramızdayız. Bu sıramızda da 4 tane düz örüyorum. Bir tane arttırma yapacağım. 4 tane düz bir arttırma yaparak bu sıramı tamamlıyorum. 36 tane sık iğnemiz olacak. Evet, şimdiki sıramızda da 5 tane düz öreceğim. 3, 4, 5 tane düz, bir tane arttırma yapacağım. Arkadaşlar 5 tane düz bir arttırma yapacağım. 42 tane sık iğneye ulaşacağım. Bir sonraki sıramızda da 6 tane sık bir tane arttırma yapacağım. Onda da 48 tane sık iğnemiz olacak. Bir sonraki sıramızda da 7 tane sık bir arttırma yapacağım. Onda da 54 tane sık iğnemiz oluyor. Yani bu kademeli olarak artıyor. Bu sıramızda 5 sık iğne, 6 sık iğne ve diğer sıramızda 7 sık iğne bir arttırma yaparak sıramızı tamamlayacağım. 54 tane sık iğnemiz oluyor. 54 tane sık iğnemizi 12 sıra boyunca hiç arttırma ve eksiltme yapmadan örelim ve tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, 12 sıra düz ördük. Şimdi bu sıramızda artık eksiltmelere başlıyoruz.
Düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. 7 tane düz, bir eksiltme yaparak bu sıramızı tamamlıyorum. 48 tane sık iğneye ulaşacağız. Şimdi arkadaşlar 3 tane düz örüyorum. Bir tane eksiltme yapacağım. Şimdi 6 tane düz örüyorum. 4, 5, 6. Bir eksiltme yapıyorum. 6 tane düz, bir eksiltmeyi sıra sonuna kadar gidiyoruz. Sıra sonunda kalan sık iğnelerimizi de düz olarak örüyoruz. Ya 2 tane ya da 3 tane kalacak olması lazım arkadaşlar. Onu da düz olarak örelim. Evet, 42 tane sık iğnemiz kaldı. Şimdi bu sıramızda da 5 tane düz örüyoruz. 5, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar 5 tane düz bir eksiltme yaparak 36 tane sık iğneye ulaşacağız. Evet arkadaşlar, bu sıradan sonra eksiltmeler daha da çoğalmadan gözlerimizi takalım. Gözlerimizi 16. ve 17. sıramızda takacağız. Şu üstten sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. sıra arasına. Şöyle aynı düz olduğu için zaten fark etmez. Herhangi bir yere şöyle tığınızla bir delik açın. 10 milim göz kullanıyorum, söylemiştim. Şöyle gözümüzü şöyle tam takmıyorum. Aradaki sayıyı sayabilmem için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 9.ya gözümüzü takıyoruz. Şöyle güzelce sıkıştıralım. Taktım. Şöyle güzel sıkıştırıp gözün arkasını da taktım. Evet. Evet, bu şekilde gözlerimizi sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi iki tane düz örüyorum.
Bir tane eksiltme yaptım. Şimdi 4 tane düz öreceğim. 3 4 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. 4 tane düz bir eksiltmeye sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonunda 2 tane sık iğnemiz kalıyor. Onu da düz öreceğiz ve 24 tane sık iğneye ulaşmış olacağız. Evet arkadaşlar, bebeğimizin başını biraz doldurdum ben. Çünkü eksiltmeler başladı, çoğaldı çünkü. Bayağı bir küçülecek bebeğimizin baş kısmı. Şimdi bu sıramızda da 3 tane düz örüyorum. Bir tane eksiltme yapacağım. Bu sıra sonuna kadar 3 tane düz, bir tane eksiltme yapıyoruz ve 18 tane sık iğneye ulaşacağız. Bir sonraki sıramızda da 2 tane düz bir eksiltme yaparak 12 tane sık iğneye ulaşalım. Evet arkadaşlar, artık son sıramızdayız. Bu sıramızda 5 tane düz örüyorum. 5 tane düz ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Ve 5 tane daha düz örüyorum ve bu sıramızı bitiriyoruz. Bittiği zaman 10 tane sık iğnemiz kalmış olacak arkadaşlar. Bebeğimizin başı da bitti. Bir sonraki videomuzda bebeğimizin yüz şekillendirmesini ve saç yapımını göstereceğim sizlere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.